Ve la tekrabu, yaklaşmayın. Yine tahrim geldi. Neye? Mâlel yetime, yetimin malına yaklaşma. Nasıl yaklaşacağız? İlla billeti hiye ahsen. En güzel şekilde yaklaşmak müstesna. Ne dedi Allah Azze ve Celle? Yetim ne demektir? Yetim mahrum demek. Anası yoksa anadan mahrum. Babası yoksa babadan mahrum. Anası babası yoksa sevgiden, şefkatten mahrum. Ama Rabbinden mahrum değil. Niye? Çünkü Allah ona sahip çıktı. Yetimin malına dahi sahip çıktı Rabbimiz bak. Neyde? Sırat-ı mustakimde. Dedi ki Allah Azze ve Celle hatta ta ki yebluğa, buluğa diyor, eşuddehu, erişinceye kadar dedi Allah Azze ve Celle. Onun malına yaklaşma. Ne yapma? Onu yemeye çalışma. Onu zimmetine geçirmeye çalışma. Nisa onda der ki Cenab-ı Hak, kim yetim malı yerse karnına ateş doldurmuştur der. İslam'da suçun cezası cinsindendir. Sen burada yetim malını yersen Cenab-ı Hak ahirette sana ateş yedirir. Bakın sırat-ı mustakimde olmaktan bahsediyoruz ha. Beyler dinliyorsunuz mu beni? Allah'ın rızasına giden yolu anlatıyorum şu anda. İş namaz ve oruçla bitmiyormuş değil mi? Dosdoğru olmak, adam olmak, adam gibi olmak, Cenab-ı Hakk'ın istediği gibi olmak. Bakın hayatın her yanında Cenab-ı Hakk'ın sözünü öncelemeye gerektiriyormuş.